Merhaba arkadaşlar, ben Tunahan. Bugün beraber Boom Beach'in ikinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Dediğim gibi Boom Beach'in ikinci videosunu çekiyorum arkadaşlar. Bayağı bir güçlendim. Abi 13 bir şey ne ya? Arkadaşlar bu arada depolarımı yükselttim olabildiğince. Bir de arkadaşlar hani şu heykel tıraşla ilgili şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar heykel tıraşlar benim bildiğim gibi değil. Hani ben altınla odunla falan zannediyordum. Meğer bu kristallerleymiş arkadaşlar. O yüzden yani ne yapalım. Ama şu an zaten almama gerek yok. Bir seviye daha yükseltmem lazım. O yüzden ben elmas alacağım. Evet arkadaşlar, köyümde bayağı şeyler yükselttim. Şuradan hatta bakalım hangi... Dur yükseltme değil lan, araştır. Oo. Bir 3000 4000 daha eğer benim 3000 4000 daha. Arkadaşlar neyse ona değil, şöyle yapalım. Görürsünüz burada benim 10 seviye kaynak üssüm. Burada da 8 seviye odun kaynak üssüm var arkadaşlar. İkisi de odun. Görüyorsunuz buralarda ikişer tane daha var ama buralar biraz daha güçlü olduğu için şu anlık alamıyorum. Şurayı açayım. Al işte. Uf. Çok kötü şeyler çıktı. Oo, aslında güçsüz. Güzel. Hatta hemen saldıralım biz buna. Yok edelim bunu. Görüyorsunuz bombaları da patlattık. Hemen hepiniz şuna hemen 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 hemen. Koş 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 koş. Lan abi. Bu nasıl iştir? Saldır saldır saldır. Karargah. Cam basın. Tamam. Bu bilinmezler.
Görüyorsunuz arkadaşlar, çok rahat bir şekilde aldık. Tüm savunmalarda hasar vermeye gerek kalmadı. Oo, 10.000 altın gayet iyi. Çok güzel. O burası bayağı bölge açılmış. Hammerman 20 seviye. Çüş. Oha. Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Burayı ne alırız? Patlaman lan. Lan Hammerman yürü git ya. Tamam ustasın, anladık, prosun. Oha, bum topu var adamda. Saldıralım bakalım. O bayağı bir hasar verdik ya, güzel. Yürü bum topuna yürü. Bakayım ne kadar. Oha. Çüş. Arkadaşlar bum topunu gördünüz. Adam her türlü tek atıyor. Yani bu kadar güçlü olacağını tahmin etmemiştim açıkçası yani. Gördünüz, aldık. Arkadaşlar video dışında harcamam genellikle de bayağı biriktirmeye çalışırım. Video içinde çok fazla savaş yapabilmek için harcıyorum. İsterseniz bir kaynak üstüne saldırmayı deneyelim. Alamayacağım kesin ama. Yine de bir saldırayım. Belki alırız. Saldırın. Oha oha çüş ya. Koş koş koş. Bir daha atmasın, bir daha atmasın. Oğlum arkada kaldın, çok arkada kaldın. Neyse.
Roket atarı şu anda menzile atmaya yetmiyor arkadaşlar. Bir kaynak üssü daha aldık. Al işte. Arkadaşlar videoyu olabildiğince az şey yapmam lazım. %5 şarjım kaldı. Şu kaynak üssünü de alıp böyle bitirmek istiyorum. Hadi ya. Hadi gözünü seveyim. Hadi arkadaşlar alamıyorlar, yok. Lan hadi burayı fethedeceğiz. Hadi. Hadi fethederiz biz. Hadi arkadaşlar çok az kaldı. Arkadaşlar yani çok az kaldı. Ucu ucuna, eğer ucu ucuna tablet kapanırsa oo, bum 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 yendik. Görüyorsunuz. Aa, top geldi. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar bu tür oyunlarda roket atarınızın her tür savunmayı koruması önemlidir. Ayrıca gözükmemesi de önemlidir. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz bayağı bir saldırı yaptık. Bayağı bir adam aldık. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.